Merhaba, Future of CIO ödüllerinde Yaşar Bey'le teknoloji sohbetlerimize devam edeceğiz. Yaşar Bey selamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ediyorum. Bugün keyifliyim. Pek çok meslektaşımla farklı sektörlerden birlikte teknoloji sohbetleri yapma fırsatı buldum. Siz de otomotiv sektöründesiniz.
Ben Borusan Holding'de merkezdeyim.
Borusan Holding, özür dilerim.
Evet, merkezdeyim.
Ben Borusan Otomotiv gibi aklımda kalmış. Holding'desiniz.
Otomotiv de şirketlerimizden birisi, evet, büyük şirketlerimizden.
Aynen öyle. Holding de zaten daha geniş bir yelpaze.
Evet, biraz daha geniş.
Daha geniş bir yelpaze. Bu minvalde hem otomotivde hem de holdinginizdeki diğer sektörlerde eminim dijital dönüşüm tarafında efektif çalışmalar yürüyor.
Evet,
Bunlarla ilgili bugün sohbet etmek istiyoruz sizinle de.
memnun olurum.
Müsaadenizle başlayalım.
Hı hı.
Bu son yıllarda özellikle kurumlarda operasyonel iş yükünün haricinde IT'nin o supportive rolünün dışında biraz daha yüzünü stratejiye çevirdiğini görüyoruz ve hani bütün söylemler de bu yönde, bütün yapılması gereken doğru hareketin bu olduğu üstünde hepimiz hemfikiriz. Peki sizin burada iş hedefleriyle paralel ilerleme, onlarla align olma, buradaki paydaşlarla belli bir hedefe koşma veya işte inovatif, daha inovatif minvaldeki işlere yoğunlaşma ama bir yandan operasyonel hayatta devam ediyor. Buradaki dengeleri nasıl kuruyorsunuz, nasıl sağlıyorsunuz? Yani oradaki yaklaşımınız nedir? Bilgi almak isteriz.
Evet, aslında çok böyle zor bir soru soruyorsunuz şu anda.
Zor ama güzel.
Evet, güzel bir soru.
<laughs>
IT'nin son yıllardaki dönüşümü de bu yönde artık. Yani sadece bir destek fonksiyonu, business'in yaptığı asıl hedeflere koşmasına yardım eden fonksiyon olmaktan çıkmış durumda.
Evet.
Bu dijitalleşme inisiyatifleriyle birlikte, rekabetin çok artmasıyla birlikte Borusan grubu da bir sanayi grubu özünde.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle çelik sektöründe, üretim sektöründe, distribütörlükte, enerjide ciddi girişimlerimiz var. Ve bizim şirketlerimizde de dijitalleşme çok önemli bir inisiyatif. Son yıllarda ortaya çıkan rekabetin de getirdiği bir zorunluluk aslında. Geri kaldığımızda bu inisiyatiften, iş yapış şekillerimizi dijitalleştirmediğimizde rekabette de ciddi geri kalmış oluyoruz.
Hı hı.
Ve son birkaç yıldır hot topic konu olan yapay zeka konusu da bunun devamında geliyor. Tüm grup şirketlerimizde aslında buna yönelik birçok proje yapıyoruz.
Hı hı.
Artık IT yapılanmamızı da sadece business'in hedeflerine destek veren değil, o hedefleri de belirleyebilen,
Hı hı. Hı hı.
IT'den, IT yapılanmasından çıkan ama karlılığa, iş yerinin hedeflerine katkıda bulunan projelerle de desteklemeye çalışıyoruz. Buradaki en büyük zorluk insan kaynağı benim gördüğüm. Bu dönüşümü sağlayabilmek, o insan kaynağını IT'de oluşturabilmek, hem yönetim katında hem daha alt katmanlarda tüm bunu yönetebilmek ciddi bir zorluk. Vendorların, teknolojilerin gelişimi de çok hızlı olmaya başladı.
Evet.
Sadece 2 sene takip edemediğinizde veya geri kaldığınızda çok geri kalmış olabiliyorsunuz.
Hı hı.
Teknolojiyi yakından takip edebilecek yapılanmaları oluşturmanız lazım.
Evet.
Biz de daha çok business to business çalışan bir grubuz.
Hı hı.
Son kullanıcı tarafı, client tarafı bizde daha çok otomotiv sektöründe biliniyor.
Hı hı.
Daha çok Borusan deyince siz de az önce söylediniz. Yani hangi tarafa yakınsanız, evet, client tarafı da otomotiv tarafı geliyor ama büyük işlerimiz daha çok çelik sektöründe, sanayi tarafında devam ediyor.
Benim de dediğim gibi otomotive gidiyor direkt. Tüketiciyiz çünkü. Tabii. Sanayi tarafında.
Orada da yaptığımız dijital twin projeleri, fiyat tahminleme projeleri daha çok dijitalleşme inisiyatifine dayalı ve yapay zekayı kullanan projeler.
Hı hı. Hı hı.
Burada insan tarafının da dönüşmesi gerekiyor IT tarafında.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara adapte olabilecek, yeni teknolojilere, yeni inisiyatiflere adapte olabilecek insan kaynağını da yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir yerden de bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama teknoloji şirketi olmadığımız için bu bizim için büyük bir zorluk haline gelebiliyor.
Doğru. Bu insan kaynağından kastınız hem IT'nin yapılanması hem de iş birimlerinin içerisindeki dijital olgunluk seviyesinin yükseltilmesi, oradaki arkadaşlara da.
Evet, onu kastediyorum. Sadece IT değil aslında.
Evet, evet, hepsini barındırıyor.
IT'ye bakış açısı da değişti ama iş birimleri de değişti artık.
Tabii. Hı hı.
Bir iş biriminin bu iş dijitalleşiyorsa IT'nin işidir deme lüksü kalmadı.
Hı hı.
Kendi iç yapılanmasında da mutlaka o dijital işleri dijitalleşmekten anlayan key user'ları tutabilmeleri gerekiyor, eğitebilmeleri gerekiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Süreç sahiplerine.
Ona göre insan kaynağı yetiştirmeleri gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu ayrım artık ortadan kayboldu. Yani IT'nin işi, business'in işi gibi bir iş kalmadı dijitalleşme dünyasında.
Evet.
Bütün şirket birden dijitalleşmesi gerekiyor.
Çok haklısınız. Bir zaman, bir dönemde aslında bu işin başında belki herkesin teknolojiye bir hevesi vardı. Herkesin dijitalleşmeye bir hedefi vardı. Bir seviye sonra bu işte başarılı olanlar hem IT ekiplerini bu dijital dönüşümün bir parçası yapıp aynı zamanda iş birimlerindeki dediğiniz key user'ları da bu işe ne kadar çok dahil edebilirsiniz, o yönde başarısını artırabilen şirketler oldu. Benim gözlemim bu yönde.
Doğru. Evet, kesinlikle katılıyorum.
Bu yönde bütün aslında bakış açısı da galiba tüm şirketler aslında bir teknoloji şirketidir.
Doğru. Haline geliyor, aynen.
Bu mindset'te de insanların dijital olgunluk seviyesini, tüm çalışanların dijital olgunluk seviyesine hitap etmek gerekiyor galiba. Bu da IT'nin bir misyonu oldu.
Evet, yani en iyi örneklerden biri biziz.
Evet, evet.
Yani bizim çalıştığımız alanlar lojistik, enerji, çelik üretimi, boru üretimi, distribütörlük alanlarında
Farklı iş kollarından oluşuyor, farklı profiller. Doğru. Hı hı.
Sanki dijitalleşme ya da IT en uzak alanlar gibi görüyorsunuz ama biz de dijital olmak zorundayız.
Hı hı, hı hı. Evet.
Dijital şirket olmak yolundayız.
Doğru.
Diğer şirketlerde de durum farklı değil bence.
Yoksa oyunda geride kalıyorsunuz illaki.
Evet, rekabet çok fazla artmış durumda son yıllarda bu alanların hepsinde.
Doğru. Bugün inovasyon dediğimiz şeyin büyük oranda dijital inovasyondan geçtiğini düşünecek olursak aslında sorunun cevabı oluyor.
Evet.
Peki.
İnovasyon fikirleri öyle ya da böyle hep dijitalleşmeye bağlanıyor.
Kesinlikle. Bir dijital projeyle birlikte neticeleniyor aslında o fikir.
Çok ayrı düşünemiyoruz yani. Aynen.
Doğru, çok doğru. Biraz da teknoloji tarafına değinelim isterseniz. Şu güncel konularımız aslında hep bugünlerde işte bulut teknolojileri konuşuyoruz, veri analitiği konuşuyoruz, big data konuşuyoruz, yapay zeka konuşuyoruz, onu hele çok konuşuyoruz.
Evet.
<laughs> Sizin yakın dönemde, 2025'te veya işte daha yakın dönemde bu alanda hangi teknolojilerle neler yapmayı planlıyorsunuz? Proje yol haritanızda neler var? Bunlardan ne fayda umuyorsunuz, bekliyorsunuz? Hedefleriniz neler?
Özellikle bulut konusunda biz 4 senedir çok aktif olarak, grupta çok aktif bir konu olarak yönetmeye çalışıyoruz. Önümüzde bazı regülasyon engelleri vardı ama onun çok büyük bir kısmı bu en son KVKK kısmındaki değişikliklerle halledilmiş oldu.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Cloud'u önceliklendirmeye çalışıyoruz. Bütün yaptığımız projelerde, altyapımızda, business projelerinde. Neden? Çünkü cloud çok esnek bir yapı, çok ölçeklenebilir bir yapı.
Hı hı.
Maliyetlerinin kontrol edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani cloud on-prem'den veya kendinize ait olan sunuculardan daha ucuz kesinlikle demek istemiyorum. Ama doğru yönetilirse on-prem'de elde edemediğiniz birçok sonucu cloud'da elde edebiliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
On-prem'de genişlemeniz, ölçeklenebilmeniz daha zor ama cloud'da bu çok daha kolay.
Hı hı.
Orada biz multi-cloud stratejisi izliyoruz aslında. Hem maliyetleri kontrol edebilmek hem de kullanacağımız teknolojiler hangi cloud vendor'ında en iyisi onu seçebilmek için.
Hı hı.
Birçok cloud vendor'ıyla yaklaşık 4 senedir çalışıyoruz. Özellikle Azure ve Amazon bizim partnerlarımızdan.
Evet.
Yeni projelerimizin hepsini de orada yapmaya çalışıyoruz. Şimdi son yıllarda bu yapay zeka kısmına siz de söylediniz.
Hı hı.
Epey bir rağbet var.
Tabii.
Bu konularda da projeler yapmaya başladık.
Hı hı.
Ama bir hızlıca proje yapıp hemen sonucunu görmek yapay zekada çok mümkün değil. En azından yapılan projelerde.
Evet.
Buraya bir yatırım yapılması gerekiyor. Yine insan kaynağı yatırımı da yapılması gerekiyor, teknoloji yatırımı da. Bu konuda biz şu anda Borusan Grubu olarak büyük bir yapay zeka projesiyle yol haritamızı çıkarmaya çalışıyoruz. Yani hangi alanlara yatırım yapılması lazım, ne tür use case'ler bizim gibi bir grup için en iyi sonucu verir, etkileri ne olur, buna bakmak lazım.
Hı hı.
Ama işin doğasında benim şahsi görüşüm bir yapay zekası projesi yapıp ertesi gün hemen bir maliyet düşüşü beklemek, hemen bir
Hı hı.
Kullandığınız kaynaklarda azalma beklemek, hemen sonucu beklemek çok doğru değil.
Evet.
Beklenti çok yüksek çünkü yapay zekadan.
Evet.
Bu yapılacak ve her şey otomatik hale gelebilecek.
Evet, evet.
Çok daha az insanla, çok daha az kaynakla, maliyetle yapılabilir gibi bir beklenti var ama bu beklenti çok doğru değil. Birazcık yatırım yapmayı gerektiriyor ama hızlı da önemli. Geçen sene konuştuğumuz yapay zeka konularıyla bu senekiler çok farklı. Çok hızlı değişiyor.
Kesinlikle. Teknoloji de evriliyor aslında yıl ve gün ve gün.
Aynen, teknoloji de bizi hala şaşırtabiliyor açık. Biz bile karşılaştığımızda bir yapay zeka teknolojisi yeni bir adım attığında şaşırabiliyoruz. Üstel olarak değişiyor. Doğrusal olarak artmıyor. Hızla yeni teknolojiye geliyor.
Aynen.
Onu yakalamaya çalışıyoruz açıkçası. Bütün sektörde de benim gördüğüm herkes aynı durumda.
Kesinlikle aynı durumda. Bugün biz pek çok kez sizin bu vurgu yaptığınız alanla ilgili konuştuk. Burada bir risk var. Yani teknoloji evet çok güzel ama dediniz ya doğru kullanım senaryoyla doğru use case'leri belirlemediğinizde bu projenin fail etme riskini bazen doğuruyor ya da beklentinin doğru yönetilmesi çok önemli.
Evet.
Yani dediniz ya proje bitti hop ertesi gün inanılmaz her şey bütün hayatımız otomatize oldu veya işte 5 katı fazla para kazanıyoruz, verimliliğimizi 3 katı fazla arttırdık gibi bir dünya çoğu zaman ortaya çıkmıyor. En azından çok kısa vadede çıkmıyor.
Evet.
Belli bir olgunluk seviyesine geldikten sonra okey, izlemek lazım onu ama o toleransla iş birimlerinin gözünde veya işte yönetim nezdinde kendimize tanıyabiliyor olmamız, onu doğru yönetmemiz çok önemli galiba IT yöneticileri olarak.
Hı hı. Evet, yani bir yatırım yapma ve zaman tanıma konusunu vermemiz lazım.
Zaman tanıma. Bir de doğru case'leri belirleme.
Sadece use case'lerin doğru olması lazım. Onun için tamam acele etmeliyiz ama doğru yolda yürümemiz gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle, evet.
Yapay zeka konusunda şunu ekleyebilirim. Birçok use case'ler, projeler düşünüyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili yol haritası çıkarıyoruz ama veri kısmı çok önemli burada.
Doğru.
Eğer temiz, sınıflandırılmış güzel bir veriniz yoksa yapay zeka ile de yapabilecekleriniz bir yere kadar sınırlı hale geliyor. Yani öğrenme mekanizmaları tamamen o verinin kalitesine bağlı yapay zekada.
Tabii ki.
Bir de tabii mahremiyet, gizlilik konuları da şirketler için çok önemli.
Tabii. Etiği, yapay zeka etiği.
Evet, etik olarak kullanmak gerekiyor. Şirketin datasını koruyabilmek gerekiyor. Bütün her şeyi yapay zekada kullanmanız şirketin datasını koruma açısından da riskler barındırabiliyor.
Evet.
Bunları da çok dikkatli analiz etmek lazım. Yoksa büyük bir hayal kırıklığına uğrayabilir şirkette yapay zekaya projeleri yapacağım derken hiç istediğimiz bir şey değil.
Evet. Bunu da hiç istemeyiz. Çünkü teknoloji güzel bir teknoloji. Bunu biliyoruz.
Evet,
Hani ona eminiz ama dediğiniz unsurlara dikkat etmek gerekiyor. Çok haklısınız.
evet, evet.
Peki son olarak bir sorum daha olacak. Sizin yine yakın dönemde öncelik verdiğiniz konular veya gördüğünüz riskler neler?
Buyurun.
Bunları nasıl bertaraf etmeyi düşünüyorsunuz? Yani orada bir aksiyon planı var mı? Gerçi biraz değindiniz, insan kaynaklarındaki kısıtlar, yetenek yönetimi konusuna perspektifiniz nedir? İlk soruda biraz değindiniz gerçi dijital dönüşümde insanın önemine, doğru kaynağı yakalama zorluğuna.
Evet, yani en büyük risk şu anda en azından teknoloji tarafında çalışan insan kaynağını bulmak gibi görünüyor.
Hı hı.
Her geçen gün zorlaşıyor.
Doğru.
Mevcutta zaten sahip olduğunuz insan kaynağını da dönüştürmeniz gerekiyor. Bu teknolojilere daha adapte olan, sadece IT dünyasından bahsetmiyorum, siz de söylediniz.
Hı hı. Hı hı.
Business'te çalışan, iş birimlerinde çalışan insanların da buna yakın olması artık bir zorunluluk.
Hı hı. Hı hı.
Sadece IT'nin altından kalkabileceği konular değil bunlar.
Evet.
Ona da yüklenebilecek konular değil. Böyle bir risk var. Yani yetişmiş insan kaynağını biraz da kaybediyoruz.
Evet.
Yurt dışına kaybediyoruz, farklı yerlere kaybediyoruz. Orada biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Az önce söylediğim gibi biraz da bu yeni teknolojilerden, yapay zekada, cloud'da
Hı hı.
beklentiyi doğru yönetmek gerekiyor şirket yönetimleri düzeyinde.
Doğru. Hı hı. Aynen.
Çünkü her şey çok güzel ve yolunda gibi anlatıldığında beklenti çok yüksek olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonra Gartner gibi danışmanlık şirketlerinin belirttiği gibi böyle bir hayal kırıklığı çukuruna düşebiliyoruz.
Yüzde şu kadar fail falan.
Evet, o hayal kırıklığı çukuruna düştüğümüzde de bütün farklı sektörlerdeki şirketlerin yükselme dönemini kaçırabiliyoruz.
<chuckles>
Zaten buradan pek bir yere varamadık noktasına gelmemek gerekiyor.
Hı hı.
Ya beklenti yönetimi de önemli bir konu insan kaynağının dışında. Doğru beklentilerle girmek lazım. Belirli bir süre sabırla yatırım yapmayı hem insan kaynağına hem ön teknolojilere önem vermek lazım. Belki 5 use case'den 2 tanesi gerçekten istenilen sonucu vermeyebilir ama diğerleri çok büyük bir katkı sağlayabilir.
Evet.
Bunları göze alabilmek lazım benim gördüğüm.
Aynen, aynen.
Gördüğüm en önemli riskler bunlar.
Evet. Ya çok haklısınız. Ben siz konuşurken düşünüyorum. IT yöneticisi olarak aslında sorumluluk alanınız o kadar geniş ki. Beklentiyi yönet.
Evet.
Doğru use case'leri tespit et. Teknoloji trendlerini takip et. Ekibi doğru yönet. Ekibi doğru kodla. Yani hepsi gerçekten birbirinden ayrı başlık ama maalesef bir tanesi noksan kalsa sonuç pek hayırlı olmuyor.
Evet, kesinlikle öyle. Sonra da IT neden <laughs> bu noktaya getirdi gibi olabiliyor.
Tukaka IT. Evet. Evet.
IT diye de bakmamak lazım. Ya ben şeyi çok olumlu görüyorum. IT'den beklenti, IT yöneticilerden, teknoloji yöneticilerinden beklenti bir 5 sene öncesine göre çok değişmiş durumda.
Hı hı. Kesinlikle çok değişmiş durumda.
Çok değişti. Bunu da çok olumlu bir şey olarak görüyorum. Artık yani Özellikle şirket yönetim kararlarında çok daha etkili olmaya başladı teknoloji yöneticileri.
Aynen öyle. Hı hı. Evet.
Hemen hemen tüm business'i ilgilendiren, şirketin ana işini ilgilendiren konularda karar verici konumdalar, yönlendirici konumdalar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta bazı konuları kendileri oraya getirme konumundalar. Bu da çok olumlu bir şey bizim sektörümüz için.
Kesinlikle. Ben de hemfikirim. IT'nin reputasyonu son yıllarda teknolojinin de arkamıza aldığımız rüzgarıyla biraz daha itibar anlamında arttı diye düşünüyorum.
Arttı. Ben de öyle düşünüyorum.
Çok olumlu bir gelişme. Daha da iyiye gidecek diye düşünüyorum.
Evet.
Çok teşekkürler.
İnşallah. Rica ederim. Ne demek?
Ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz. <laughs> Size keyifli bir etkinlik günü diliyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.